Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün size The Expanse A Telltale Series oyunun nasıl Türkçe yaması yapılır onu göstereceğim. İlk olarak açıklama kısmında verdiğim linkte makine çeviri R A R adlı dosyayı indiriyorsunuz. Ee, yamamız makine çeviri tarafından yapılmakta. En azından oyunu Türkçe bir şekilde oynayabilirsiniz. Başka bir şekilde yamasını buldum fakat ücretliydi, o yüzden de paylaşmak istemedim. Ee, şimdi ilk olarak indirdikten sonra makine çeviri yama yükleyicisini açıyorsunuz. Açtıktan sonra güncellendi, yeniden başlatılıyor diye bir yazı çıkacak. Evet diyeyim buradan bu şekilde. Ve buraya geldikten sonra buradan The Expanse A Telltale Series adında bir simge var. Ona tıklıyorsunuz. Ve oyunun bütün sezonları Türkçe arkadaşlar. Birinci bölüm, ikinci bölüm, üçüncü bölüm, dördüncü bölüm, beşinci bölüm ve bonus bölüm olarak yüzde yüz Türkçe bir yama. Ve D L C'leri kapsıyor. Şimdi buradan indir kısmına tıklıyorsunuz. Ve buradan oyununuzun dosya konumunu seçmeniz gerekiyor. Epic Games üzerinden göstereceğim ben size. Şimdi The Expanse A Telltale Series'in sağ tarafındaki üç noktaya tıklıyorsunuz ve yönet diyorsunuz. Buradan yükleme kısmının sağ tarafında bulunan klasör simgesine tıklıyorsunuz. Ve buradan oyununuzun dosya konumunu görüyorsunuz. Yerel disk C, Program Files, Epic Games, The Expanse A Telltale Series yazıyor. Şimdi buradan yerel disk C'ye girdim. Program Files, Epic Games, The Expanse A Telltale Series ve Artemis nokta exe'ye tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra yükleniyor diyecek. Böyle bu şekilde. Ve hazır diyecek. Şimdi buradan yükle diyeceksiniz. Yükleniyor diyecek. Otomatik olarak zaten kurulumunu yapacak. Hazır diyecek. Sonrasında kurulum işlemi kendi kendine bitiyor. Şimdi bakalım oyunumuz başarılı bir şekilde Türkçe olmuş mu? Hep beraber sizinle test edelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi oyunumuz başarılı bir şekilde Türkçe olmuş bulunmakta. Bütün bölümleri Türkçe. Oyun içine de bakacağız birazdan. Devam etmek için herhangi bir tuşa basın. Basıyoruz. Belki sonra diyelim. Buradan hikayeye başla diyelim. Gördüğünüz gibi her şey Türkçe. Buradan ayarlar kısmına geliyoruz. Ayarlar kısmına geldikten sonra metin ve dil kısmına geliyoruz ve altyazıları evet yapıyoruz. Ondan sonrasında altyazılarınız zaten otomatik olarak açılacaktır.
Gördüğünüz gibi altyazılarımız falan Türkçe. Herhangi bir problem olacağını zannetmiyorum zaten. Umarım video işinize yaramıştır. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın ve hoşça kalın.
Listen to me.